Başladığı günden itibaren muhakkak ki eksiklikleri oldu. Eksikliklerini yönetim kurulu üyelerimizle birlikte, belediye başkanımızla birlikte devamlı istişare halinde toparlamak suretiyle eksikliklerimizi de bir yandan gidermeye çalışıyoruz. Ee, araçlarımızın gerek konforu, halkımızın rahatlığı, e, şimdi yönetim kurulu üyelerimizin her birinin de kendine ait hakimiyeti bizim işlerimizi aslında biraz daha kolaylaştırıyor. Her zaman her tarafa hakim yöneticilerimizle birlikte bu işi yapmak e, bizleri de en azından rahatlatıyor. Dolayısıyla ileriye dönük bütün bu çalışmalarla alakalı bu toplantı neticesinde de varsa eksiklerimiz tamamlanarak e, kısa zamanda daha iyi bir e, ulaşım süreci içerisinde hep birlikte bütün mahalle muhtarlarımızla ve Ulaşım A Ş olarak hem Karabük Belediye'miz e, adına daha iyi olacağını düşünüyoruz. E, baktık ilerleyen zamanlarda bu tür toplantılarımız fayda sağladı. Toplantılarımızı aylık toplantılar haline de çevirebiliriz. Ulaşım A Ş ile alakalı istediğimiz zaman yöneticilerimize e, erişebilirlik, ulaşımla alakalı kolay. E, bu şekilde de devam edebiliriz. Toplantılarımız neticesinde bunlara karar veririz. E, ben geldiğiniz için e, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi arkadaşım sunum yapacak. Teşekkürler.
Yönetim kurulu üyelerimiz ve başkanımız aylık olarak olağan toplantılar yapmaktadırlar. Bu toplantılarda şehrimizin eksikliklerini toplantıda konuşup değerlendirip şehrimiz için en faydalı şekilde yürütmeye çalışmaktadırlar. Araçlarımızda engelli vatandaşlarımız için engelli rampası bulunmaktadır. Engelli bir vatandaşımız araca geldiği zaman aracımızın engelli rampası açılmakta ve hiçbir vatandaşımız mağdur edilmemektedir. Karabük Belediyesi Ulaşım A Ş olarak aylık altmış aracımızla ortalama bir buçuk milyon yolcu taşıma kapasitemiz mevcuttur. Önceliğimiz güvenilir, kaliteli hizmettir. Yaptığımız tüm faaliyetler Karabük'te ikamet eden, kentimizde yaşayan ve şehrimizdeki tüm vatandaşımıza kaliteli hizmet etmek içindir. Karabük Belediyesi tarafından idare edilen on sekiz hat, otuz iki güzergahta elli adet küçük, on adet büyük otobüsle hizmet vermekteyiz. Ücret tarifemiz şehir içinde minibüsten daha uyguna, daha güzel, daha temiz, daha kaliteli hizmet vermek için fiyatlarımız minibüs fiyatlarının altındadır. Şehir içi kısa mesafe, uzun mesafe, indi bindi şeklinde tarifelerimiz mevcuttur. Öğrenci indirimlerimiz kırmızı demin görmüş olduğunuz kartlardaki kartla geçerlidir. Kredi kartı ücreti Bu ücretlerden farklı olmaktadır. Biz vatandaşlarımıza daha kaliteli, daha güvenilir hizmet için belediye kartlarını almasını tavsiye ediyoruz. Siz değerli muhtarlarımızın şikayetleri, talepleri, önerileri doğrultusunda yönetim kurulu üyemiz Sayın Başkanımız Rafet Vergili ile görüşmüş, otuz dakika olan aktarma süresini kırk dakikaya çıkartmıştır. Ulaşım A Ş toplu taşıma kartlarına banka ve kredi kartıyla dolum yapabileceğiniz belediyemizdeki bünyesinde dolum yerleri, S Y M'ler, sosyal yaşam merkezleri mevcuttur. Ayrıca buna ek olarak Asis'in uygulaması, akıllı biletim uygulamasından, internetinizden, telefonunuzdan hiçbir türlü sosyal yaşam merkezleri, balık pazarına sıra beklemeden kendiniz kredi kartıyla yükleme yapabiliyorsunuz. Akıllı bilet uygulaması, onu da sizlerin tarafına ulaştırırız, iletiriz. Akıllı biletim uygulaması ile kartınızı tanımladığınız zaman o uygulamada otobüsün nerede olduğu, hangi güzergahta ne zaman geçeceğini görebilmektesiniz. Araçların takip sistemi de vardır ve kart dolumu da vardır. Kart basım merkezimiz üniversitede ve balık pazarındaki meydanda bulunmaktadır. İki tane kart basım merkezimiz vardır. Kartlarımız burada basılıp dolum işlemi de yapılmaktadır. Aynı zamanda dediğim gibi dolum işlemleri internet üzerinden de yapılabilmektedir. Sayın Başkanımız Rafet Vergili ve Sayın Yönetim Kurulu üyelerimizle beraber şoförlerimizle aylık toplantı yaparız. Görmüş olduğunuz başkanımızın teşrifleriyle beraber şoförlerimizin taleplerini, şoförlerden istediğimiz talepleri kendilerine iletiriz. Araçlarımız yaz boyu klimalı, kışın kaloriferli, güvenli hizmeti sunmak için sizlere sunulmuştur.